Merhaba. Geçen hafta Picasso'nun sergisine gittim İzmir'de. Çok etkilendim. Bugün size onunla ilgili bir video çekecekken son anda kararımı değiştirdim ve başka şeylerden bahsetmek istiyorum. Pilates hocam var, Esin hocam. O şimdi yoga eğitmeni olacak. Staj derslerine gidiyorum. Kendisinin yoga, yoga derslerine katılıyorum. O bana tavsiye etti. Hayat sana ne anlatıyor? Bunu da okuduktan sonra sizinle paylaşacağım. Bunların hepsi bekleyen videolarım. Şimdi gelelim bugün anlatmak istediklerime. Geçen videomda, geçen, geçen bir önceki <laughs> düşüncelerimize neden dikkat etmemiz gerektiğini anlatmıştım. Düşüncelerimize neden dikkat etmemiz gerekiyor? <laughs> Çünkü hayatımızı belirliyor. Biraz havada kaldı. Bunu nasıl başaracağımızla alakalı size aktarım yapmak istiyorum. Eğer merak ediyorsanız. Ben olsam merak ederdim. <laughs> İnsanlar daha çok Instagram'da yer aldığı için ben de orada çok vakit geçiriyorum. Doğru. Bayağı vakit geçiriyorum. Hepimiz gibi itiraf ediyorum. Ben de çok vakit geçiriyorum. <laughs> Evet. Çünkü hayat orada. Herkes orada bir şeyler paylaşıyor. Ben de paylaşıyorum. Oradaki paylaşımlarım etkileşim oluyor. İnsanlar daha çok yanıt veriyor. Ama YouTube kanalıma çok fazla yorum almıyorum. Hatta hiç almıyorum son zamanlarda. Yani yeni videolarımı almıyorum. Öncekilere geliyor. Nasıl mali müşavir olduğumu merak ediyorsunuz. Ee, aslında hiç de <laughs> merak etmeyin. Çünkü gelecek başka bir yere gidiyor. O konular daha derin. Onlarla ilgili daha sonra yeni videolarımda bahsedeceğim. Şimdi gelelim konumuza. Düşüncelerimize neden dikkat etmemiz gerekiyor? Çünkü hayatımızı belirliyor. Hiç mi olumsuz şeyle karşılaşmıyoruz? Tabii ki olumsuz şeylerle karşılaşıyoruz. Bunlar bizi etkiliyor mu? Evet etkiliyor. Beni etkiliyor mu? Tabii ki etkiliyor. Çok yakın zamanda yine böyle olumsuz bir şeyler yaşadım. Beni etkiledi tabii ki. İnsanız sonuçta. Ee, ama şöyle bir şey var. Ee, bunu nasıl atlattığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. İsteyeyim mi? Evet isteyeyim. <laughs> Evet evet isteyeyim. Çünkü bu önemli. Aslında şöyle oluyor. Şimdi başımıza bir şey geliyor ya da bir durumun içerisinde kalıyoruz. Ee, bu bir olumsuz bizi etkiliyor. Fakat bundan nasıl kurtulacağız? Nasıl bunu, e, bu durumun etkisinden çıkacağız? Bunu size nasıl başarmam gerektiğini şu şekilde anlatayım. İlk önce kabulleniyoruz. Kabullenmek lazım. Ee, başımıza gelen şeyi kabulleniyoruz. Diyoruz ki bu benim başıma geldi. Net. Bu bana uygun mu değil mi? İlk önce ona bakıyorum. Hayır değil. Evet.
Bizim neye ihtiyacımız varsa karşımıza o çıkıyor. Şimdi çok farkındayım aslında düşüncelerimizin hayatımızı belirlediğini. Size bunları böyle anlatırken aslında olumsuz düşündüğüm benim de şeyler var. Ben de insanım. Yani olumsuz düşündüğüm iki tane konu vardı. Diyor, diyordum ki işte şöyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olur ve nitekim de öyle oldu. Ee, başıma olumsuz bir şey geldi. Ama o zaten onu olumsuz olacağını düşünüyordum. Benim düşündüğüm gibi de oldu. <laughs> Bundan çıkarmam gereken ders ne? Hatalarımdan bir ilk önce ders aldım. Neyi yanlış yaptığımı irdeledim. Yani o olay yaşadım. Bir, düşüncelerim o, o yöndeydi. Olumsuz düşünüyordum. Dedim ki işte şöyle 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 olursa böyle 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 olur diye ben onu aslında olumsuz olarak senaryoyu kafamda kurguladım. Onu düşündüm. İtiraf ediyorum. Bu kadar <laughs> olumlu düşünmeyle alakalı video çeksem de o benim olumsuz düşündüğüm şey. E, kendim bunu yaptım. Sonuçta ben de insanım. Olumsuz düşündüm ve aslında olumsuz düşünmemin de nedeni şuydu. E, karşımdakinin e, profili tamamen o yöndeydi. Hani birazcık da mantık yapıyoruz ya. Diyoruz ki bu böyle e, bir profil. Bu böyle yapar. Ondan sonra aslında ondan da korkuyordum öyle yapmasından. E, ne oldu? Ben onu düşündüm ve o başıma geldi. Sonra dediğim gibi yaptığım hataları ders aldım. Ee, ve o hataları bir daha tekrarlamamak için kendime e, yani bu dersleri çıkardım. İlk önce bu hatayı ka- kabul ettim, kabullendim. Okey. Ee, sonra ne oldu? Dedim ki bu, bu, bunlar benim başıma geldi. Geldikten sonra bu, bu bana bir şeyi anlatmaya çalışıyor. Dedim ki Esra, senin aslında hiç kimseye ihtiyacın yok. <laughs> Evet. Sen kendi içindeki gücü keşfet. Zaten güçlü olduğumu biliyorum. Ee, o olumlu olan özelliklerime kanalize oldum. Yani kendimi o yönde yönlendirdim. Şöyle oldu. Dedim ki ben bunu yapmak için buna ihtiyacım yok. Buna da ihtiyacım yok. Ben kendim birey olarak bunu çok rahat yapabilirim. Burada neden korkuyordum? Yalnız kalmaktan korkuyordum. Eksiklerimi biliyordum. E, o eksiklerimi e, bana çok fazla önemli olduğunu düşünüyordum. Bir de hep şey kafası var ya bizde. Her şeyi e, mükemmel olarak yapacağım. Her şeyi müke- yani o yaptığım şeyi hepsini bilmeliyim. Aslında öyle bir dünya yok. Herkes e, bir şeyi yaşayarak öğreniyor. İhtiyacı olduğunda o bilgiye ulaşıyor. O bilgiye nasıl ulaşacağımı ben zaten biliyorum. E, ve hani o bilgiye sahip olmasam da başıma geldiği zaman o bilgiye nasıl ulaşacağımı ya da kimlerden yardım al- alacağımı bildiğim için burada birazcık cesarete ihtiyacım vardı ve o cesareti de gösterdim. Herkes diyor ki işte cesur olmak, cesur olmak. Aslında cesur olmak korkmamak değil. Korktuğun halde bir şeyler yapabilme yeteneği, becerisi, neyse o artık. Onu yapabilme, e, davranışı diyebiliriz. E, burada da ihtiyacım olan cesaretti. E, bununla ilgili YouTube'da takip ettiğim kanallarla ilgili cesaretle alakalı videolar karşıma çıktı. Oturdum, olumlu düşünmeyle <laughs> alakalı, e, kendi izlediğim videoları bir daha izledim. Kendi çektiğim videoyu bir daha izledim. <laughs> Bunu nasıl başardığımla alakalı da size buradan tekrar aktarım yapmak istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Nasıl başarıyoruz? Bir kez daha özetlersem, ilk önce kabulleniyoruz, e, yaptığımız hatalardan ders alıyoruz. Sonra o durumun bize, e, vermek istediği mesajı almaya çalışıyoruz. Onu da aldıktan sonra önümüze bakıyoruz. Yani, e, üzülmenin ya da ne bileyim o olumsuz durumun içerisinde çokça va- vakit geçirmenin hiçbir anlamı yok. Zamanımız değerli, enerjimiz değerli. Bunu nasıl harcadığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Kimlerle ilişkide olduğumuza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Etrafımızdaki insanlarla iyi seçmemiz lazım. İyi seçmemiz lazım derken işte bu tarz olumsuz, e, bizi olumsuza sevk edecek kişilerden uzak durmamız lazım. Ya da uzak duramıyorsak da onları dinlememek lazım. İşte o söylediklerini kabul etmemek lazım. Bir şekilde kendi, e, yaşadığımız olumsuz durumları önüne geçmemiz lazım. Ben öyle düşünüyorum ve öyle yaptım. Bir de bir tane abim var. <laughs> Kendisi bana dedi ki her şey pozitifken, her şey yolunda gidiyorken olumlu düşünmek kolay. Önemli olan içinde olumsuz bir durum yaşadığın zaman olumlu düşünmeyi başarabilmek. Bu aslında çok değerliydi. Beni kendime, e, getirdi. Yani kendime getirdi, kendimdeydim de. <laughs> Bu hani bir kez daha böyle derinlemesine düşünüp bunu kısa sürede başarmama neden oldu. Ee, şimdi şimdilik söylemek istediklerim bunlar. Bence yeterli.